Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlere küçük metrekareli, metrekareli toprakların aslında fiyatlarının ne kadar hızlı bir şekilde arttığından ve bizlerin de bu arada Balıkesir'deki bölgedeki ekibimizle beraber sizlere nasıl hizmet sunduğumuzdan bahsedeceğim. Çok önemli konulardan da bahsedeceğim aynı zamanda. E, maddelere bakalım. İşte elimizdeki altınlarının nasıl değerlendirileceği ve nasıl bu adımı atabileceğimiz ve aynı zamanda toprakların imar durumu ve sonrasında da gayrimenkule giden yolda paramızı nasıl katlayıp da o elde etmek istediğimiz gayrimenkulleri nasıl alabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle küçük metrekareden kastım şu arkadaşlar. Bu arada hem Instagram hem de YouTube'dan canlı yayındayım. İzlemek isteyenler de iki platforma izleyebilirler. Ee, toplamda örnek veriyorum bir dönüm ve altı, hatta beş yüz metrekarenin de altı olabilir. Bu tarz topraklardaki fiyat gruplarında yaklaşık neredeyse altmış yetmiş bin bantlarından başlayarak yüz bin ve üzeri şeklinde devam ediyor. Ee, bazen bizim aklımıza şey gelebilir, yani biz şimdi yüz bin liraya aldığımız bir topraktan e, nasıl bir kar elde edebiliriz diyebiliriz ama burada hemen devreye altın giriyor arkadaşlar. Altın fiyatlarına endeksli bir yatırımdan bahsediyoruz. Özellikle örnek veriyorum, sizler geçen sene aldığınız bir altından işte yüzde seksen kar elde ettiyseniz zaten topraktan minimum yüzde yüz kar elde etmişsinizdir. Çünkü altın değerinde artar ve hatta e, istatistiklere baktığımız zaman da altından daha fazla kar getirdiği de görülmüştür. Kendimin bir örneğini vereceğim. Bundan yaklaşık üç sene önce Edirne taraflarından bir e, tarla alacaktım. Yaklaşık hemen hemen bir dönüm falandı. Fiyatı seksen bin liraydı. Ve güncel fiyatlarına baktığım zaman beş yüz beş yüz elli bin bantlarında, yani altı katından fazla bir kazanç elde etmiş. O zamandan bu yana altın altı yedi katı artmamış arkadaşlar. Baktığımız zaman yani beş katı altı katı civarında aslında hemen hemen yine bir iki kat daha, e, daha fazla kazandırmış toprak yatırımı. Arkadaşlarımın da satın almış olduğu toprakları ben baktığımda getiri oranına gerçekten bu böyle. Ve şimdi burada çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Balıkesir bölgesinde hakimiz ve Balıkesir bölgesindeki özellikle altı Eylül ve Kepsut gibi, hatta İvrindi gibi, bu özellikle altı Eylül daha merkeze yakındır. Yani on beş dakika yirmi dakika mesafelerde yaklaşık yirmi kilometre civarlarında, yani köy dahi olsa buradan ulaşımla yirmi dakikada sizin ulaşabileceğiniz bir e, noktada toprak yatırımları yapabileceğiniz çok fırsat tarlalar sunuyoruz size ve özellikle bunları da hem Telegram hesabım Ekonomist yüz bir hem de Instagram Ekonomist yüz bir resmi onaylı hesabımdan story kısmında paylaşıyorum. Bilginiz olsun ve hatta çok güzel bir örnek daha vereceğim. Geçen haftalarda elli beş bin liraya satışını yaptığımız bir e, dört yüz küsür metrekarelik bir araziyi bir öğrenci arkadaşım aldı. yetmiş bin liraya da el sıkışmış, anlaşmış, satışını gerçekleştirecek yani. Burada Bu tarz böyle on beş bin lira gibi bir kazanç küçük bütçeli fiyatlarda hem kısa sürede elde edebilirsiniz. Çünkü şöyle, bizler bu köydeki yaşayan insanların hani ihtiyacı doğrultusunda satmak istedikleri arazileri hem alarak gerekse de sözleşmemizi imzalayarak bunların satışlarını gerçekleştiriyoruz. Bu tarz çok fazla toprak geliyor. Ee, sağ olsun Adem Bey ve ekibi, hatta ben de yakın zamanda Balıkesir'e uğrayacağım ve güzel böyle çekimler yapacağız. Sizlere sunum e, yapacağım o bölgedeki arazilerden. Yani fiyatlarda yaklaşık e, yüz yirmi bin liraya da var, yüz elli bin liraya da var. Böyle dönüm aslında, yani öyle küçük metrekare değil yani. Bir dönüm bir araziyi sizler yüz elli bin lira civarına, hatta daha büyük metrekaresi olan arazileri satın alabileceksiniz. Bu anlamda da e, sıkı bir çalışma devam ediyoruz ve bu sayede de sizlere daha fazla fayda sağlamak adına çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizdeki altınlar, yani biz ne yaptık? Bir iki sene, hatta beni takip edenler bilirler, sekiz yüz seksen liradan altın aldığım günler var kredi kartını. O zamanlarda yüzde bir nokta otuz altı faiz oranlarıyla kredi kartından biz ne yaptık? Taksitli bir şekilde peşin fiyatına işte altın bilezikler aldık. Onlardan çok güzel kazanç elde ettik ve e, kimimiz ne yaptı? Araba ihtiyacı olan araba aldı. İşte ev ihtiyacı olan da evin peşin altında bunları değerlendirdi. Şu anda çok güzel bir zaman. Yaklaşık olarak şu son bir iki yılda elde ettiğimiz altın kazançlarından, işte borsadaki eğer hala içeride olan varsa kazançlarımızdan elde ettiğimiz karlarımızı realize ederek, yani bunu güzel bir toprakla değerlendirip yüz bin, iki yüz bin, işte üç yüz, dört yüz binlik topraklarla yatırımlarımızı yapıp çok güzel bir yıl sonra bile yüzde yüz civarında bir kazanç elde edebiliriz. Böyle bir fırsat var. Ve şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bakın, paylaştığımız araziler zaten bırakın köyde olmasını, merkeze on beş yirmi dakika uzaklıkta. Genelde çoğu böyle zaten. Paylaşıyorum ada parsel numaralarını, sizler de görebilirsiniz, oradan bakabilirsiniz. Tapu kadastro, tapu sorgulamadan. Ve şöyle bir de güzellik yapacağız. Ee, güzel bir aslında durum var. Ee, bizler sizlere satışını gerçekleştirmiş olduğumuz toprakları bir sene sonra enflasyon oranında, yani minimum yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında, örnek veriyorum, şu an diyelim ki birisi aldı. Önümüzdeki sene bu oranda geri alım garantisi vereceğiz. Böyle bir projemiz var ve bu da resmi bir şekilde, isterseniz de noterden imzalı bir şekilde, resmi bir şekilde bunu beyan ederek de E, sizlere bu garantiyi vereceğiz. Yani her şeyimiz resmi zaten. Bu anlamda da e, ben öncü olarak tabii ki de takipçilerime özel paylaşıyorum zaten. İki hafta içerisinde de bir aksilik olmazsa sahibinden hesabımız açılacak ve zaten benim var olan bir e, emlak yönetimi sertifikam var. Yani burada e, bu sertifikaya zaten ben bir satış gerçekleştirebiliyorum ve sahibinden de profesyonel olarak da bu işi yapabiliyorum. Bu anlamda da güzel projelerimiz var. E, sizlerin de eğer böyle bir düşünceniz varsa gerçekten örnek veriyorum, işte piyasa fiyatları iki yüz elli bin lira civarında olan bir toprağa bizler yüz elli bin lira, yüz altmış, yüz seksen bin lira civarlarında satışını gerçekleştirebileceğiz. Sizler de bu tarlalara sahip olabileceksiniz. Ve imar durumundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında imar durumlarında zaten birçok mesela e, yaklaşık beş yüz bine paylaştığımız bir toprak vardı. Hemen yanında elektrik imkanı var. E, on metreden zaten su çıkıyor. Yani kuyu dediğimiz aslında sondajla su imkanınız da olabiliyor. Bu tarz bir toprağı aldığınız zaman zaten sizlerin hiçbir sorunu kalmıyor. Sadece e, kendi memleketimin yani kasabamdaki durumu da aslında anlatayım sizlere. Sizlere belediye e, burada bir yapı yapma izni veriyor zaten. E, eğer ki elektrik yoksa bile güneş enerjisiyle siz bunu yapabiliyorsunuz. Sadece alacağınız bir izin. Bu izin zaten çok zor olmuyor. Ha ne olabilir mesela? Örnek veriyorum. E, yakında bir yolu yoksa vesaire burada yol açmaz size ama e, zaten e, bir şekilde orada hani yola uzaklığı çok uzak olmayan yerler, sizler de kendiniz bir şekilde oradan yolu açabiliyorsunuz zaten. E, burada günlük kepçenin çalışma ücretleri bin beş yüz iki bin lira civarında ki e, bizler ne yaparız? Sizler için Balıkesir bölgesindeki ekibimizle beraber e, bütün bu konularda da yardımcı oluruz. Arkadaşlar soruları okuyacağım bu arada. Dediğim gibi hem Instagram'dan hem de YouTube'dan şu anda canlı yayındayım. E, biraz böyle anlatayım bakalım anlatacaklarımı. E, zaten sizlere e, yorumlarına, sizlerin yorumlarına cevap vereceğim. Ve gayrimenkule giden bu yolda asıl bizim amacımız ne? Bizler bir ev almak istiyoruz. Yani gayrimenkul almak istiyoruz. Bu yolda elimizdeki işte yüz binler, iki yüz binler, üç yüz, beş yüz binleri bir şekilde katlayıp en azından faizler tamam tamamen düşmeden, hani belki iki üç ay sonra, dört beş ay sonra böyle fırsatlar kaçmadan da olsa e, ucundan böyle tutup en azından bir gayrimenkul, kredili gayrimenkul almak istiyoruz. Ben dahil. Peki burada işte bu paramızı katlarken ne yapmamız gerekiyor? Altın evet paramızı korur. Değerini korur enflasyona karşı. Ee, belki çok böyle güzel kazançlar elde edemeyebiliriz ama amaç şu. Topraktaki güzel o para katlama olayını ben bir şekilde keşfettiğim için ve şahit olduğum için e, biliyorsunuz ben de Balıkesir bölgesinden bir toprak yatırım yaptım.
İvrindi bölgesinden, yani gelişmekte olan bir bölge. E, bu anlamda sizler de e, bu şekilde paranızı çok kısa bir sürede katlayabilirsiniz. Dediğim gibi beni e, onaylı hesabım, Instagram adresim ekonomist yüz bir hesabından takip edebilirsiniz. Aynı zamanda te- Telegram'dan da paylaşıyorum zaten. Şimdi sorularınıza bakacağım. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Şimdi ev mi altın mı demişler. İşte tabii ki de yani altın alıp parayı katlayıp daha sonrasında amacımız zaten ev almak. Merhabalar, iyi akşamlar. T T E fonu. T T A mı T T E mi? O iyi bir fon zaten. İş Bankası'nın. Hocam Balıkesir Susurluk tarafında fiyatlar ne civarda? Ya bunlarla alakalı notumu alayım. Susurluk. Birkaç ilan gelmişti aslında. Sizlere bilgi vermek isterim. Susurluk mantıklı mı? Can Bey notumu aldım. Bakalım. Hocam ben almıştım. Verdiğiniz talimat doğrultusunda yüz seksen bin lira şu an iki yüz yetmiş bin lira veren var diyor. Süper. İstek bölgeniz olursa diyor Adem Bey, haber verirseniz yardımcı oluruz diyor. Özelden Aydın Bey'e yazabilirsiniz. Evet. Özelden, D M'den benim telefon numaramı zaten e, açık bir şekilde paylaşıyorum. E, hatta bu videonun da açıklama kısmında paylaşırım. Şu an kredi evi mantıklı olması için kaç x kira ve geri ödeme ay yıl gerekli? Yani normalde zaten standart bir şey vardır arkadaşlar. yüz yirmi aydır bu. Eğer sizler e, mesela örnek veriyorum işte on sene, hatta sekiz ila on ila on iki yıl diyelim biz buna da. sekiz senede paranızı tolere edebileceğiniz bir aslında fırsat var. Hatta burada kira artışlarıyla beraber aslında bu süre hani on iki yılsa on yıla falan düşebiliyor. E, bu anlamda da güzel bir mantıkla değerlendirebilir. Hala alınır. Ben hala alınabileceğini düşünüyorum zaten. Nereden diyor arsa alalım diyor. Yani şu anda yani üç beş yıldır artık Çanakkale şişti, dolmuş durumda ve Balıkesir bölgesinde kaymış durumda şu anda bu e, yatırım yoğunluğu. O yüzden de bizler ne yapıyoruz zaten? E, tapu sorgu, yani tapu T K G M nokta gov adresinden bakıyoruz. O satış yoğunluklarına bakabiliyoruz. Bu anlamda orada hangi illerde ne kadar e, fazla satış oluyor? Buna göre de bir aksiyon alabiliyoruz zaten. Saçlarına hayranım demiş kardeşim. Çok sağ olun. Hatta bu beyefendi beni oğluna çok benzetiyordu. Onu da biliyorum. Hocam bu kredi kartlarını yüzde on iki yerine yüzde sekizden yapan yerler var. Ne düşünüyorsunuz diyor. Ben bir şey diyemem. Yani benim tek isteğim şu: güven. Yani güvenle alakalı sorunlar var aslında. Yoksa komisyon oranı çok e, problem değil. Zaten yüzde sekiz de nasıl oluyor anlamıyorum. Yani bugün e, taksit oranlarında Baktığımız zaman altı taksitte yüzde on beş on altı civarı bir zaten şey var. Oran var normalde. Ev mi alınmalı, arsa mı diyor. bir buçuk milyona kadar diyor. Yani şöyle, eğer bir buçuk milyon liranız varsa şu an cebinizde çok güzel bir ev alabilirsiniz. E, kredili olmak şartıyla biraz daha belki iki iki buçuk milyon lira bandına çıkabilirsiniz ama benim aslında anlatmak istediğim şey şu. üç yüz beş yüz bin liram var. Ev alamayacağım zaten. Tamam. Paranın hepsi altında kalmasın. Gerekirse beş yüz bin lira altının varsa eğer bunun yarısını da bir toprakla değerlendirebilirsin. Sepet yapmış olursun ve gerçekten hem arsadan hem tarladan güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Benim söylemek istediğim aslında bu. Şimdi ev yerine arsa daha değerli deniyor. Doğru, Adem Bey doğru söylüyor. Hani ben burada yine de şunu söylemek istiyorum. Bir buçuk milyon varsa ben gerçekten tarla almam. Bakın net söylüyorum bunu. Ciddiyim bu konuda. Ama para katlama hızı arsada tabii ki daha hızlıdır. Ben ne yaparım? Bir buçuk milyonla iki tane ev alabilirim. Üç tane de ev alabilirim aslında ama çok kasmaya gerek yok şu anda. Ama aylık ödemeyi tabii ki karşılayabiliyorsunuz. Bakın aylık ödemesi ödenebiliyorsa iki ev birden alınabilir. Ama benim asıl amacım şu. Dedim ya işte üç yüz bin liram var, iki yüz bin liram var, ne yapayım? Hemen toprak diyorum ben. Eviniz hala duruyor mu diyor. Durmuyor. Biliyorsunuz ben evimi e, kaç paraya almıştım? iki yüz on beşe almıştım. altı yüz elli beş bin liraya satmıştım ve on ay gibi bir kısa sürede nakit satmıştım hatta. elli bin lira para harcayarak evin halısından avizesine kadar, store perdesine kadar gittim, kendim yaptım ve e, orada güzel bir kazanç elde ettim. Normalde beş yüz elli bin liraya emlakçılar satamıyorken evi ben çok güzel bir rakama sattım. Burada da benim aslında satış pazarlama e, kabiliyetim devreye giriyor. Biliyorsun yani benim hayatım verdiğim bir alan bu. Bu canlı video YouTube'da olacak mı? Şu anda aslında yayında zaten. Canlı yayındayım ve paylaşacağım da aynı zamanda. Hisse senedi fonu alsak ev yerine daha mantıklı olmaz mı? Yani ben burada paramı mesela bir milyonum var diyelim ki hepsiyle fon almam zaten. Yine fon alırım ama ev de alırım. Mesela Instagram'daki soruları şu an okuyorum. YouTube'a geleceğim arkadaşlar. Evet. İlk evim kredisini şimdi çekip maaştan gelen zam mı krediye ödetmek istiyorum diyor. yüz yirmi ayda aylık ödemeler neredeyse bedava geliyor. Çok doğru. Bakın benim de ev aldığım zamanlar Ekim-Kasım ayları falan zaten. Bu aylarda hemen hemen. E, maaş zamları, eğer maaşla çalışan varsa maaş zamlarınızda çok güzel bir, yani yine de çok aşırı beklentiye girmeyin de o zaman bazen çünkü gelmiyor. Üzülebiliyorsunuz ama yine de en azından bir iki üç bin lira, beş bin lira bir artınız olabiliyor. Yani alabilen varsa şu anda ilk evim ve bunu söylemek istiyorum bu arada. Üzerinizde bir gayrimenkul, bir ev yoksa, tapusu yoksa sizler Akbank'ta var bu arada iki nokta doksan dokuz faiz oranıyla e, ilk evim kredisinden faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu önemli bir durum.
Noterden satışlı TOKİ'den ev alınır mı? Yani nasıl yani? Noterden alınıyor zaten. Pardon, özür dilerim. Tapu ama şöyle e, burada hisse devri gibi falan mı oluyor acaba? Borcum var. Tam açarsanız anlatabilirim. Banka kredibilitesi yok ama altın ve ev alacak durumum var diyor. Bu durumda bankaya teminat göstererek konut kredisi almanın bir yolu var mı hocam? Bakın çok önemli bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, burada sizler toprağınızı da aslında teminat göstererek bir kredi alabiliyorsunuz. Hatta şirketler şu anda teminat mektubuyla bu işi yapıyorlar. Aynı zamanda e, sizler toprak aldınız ve bu toprağı kiraya verebiliyorsunuz. Ve buradan elde ettiğiniz gelirlerle de bir gelir akışını oluşturup bankaya bunu sunabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve burası sizin aslında aylık gelirinize ilave olarak da ekleniyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu da önemli. Yani sizler bugün aslında yüz bin liradan üç yüz bin lira diyelim ki üç tane tarla aldınız ve bu tarlada siz beş bin lira aylık kiraya verdiniz diyelim ki. Örnek veriyorum yani. Sizin beş çarpı üç on beş bin lira aylık geliriniz olarak bankaya bildirebiliyorsunuz ve sizler de bu e, biliyorsunuz zaten aylık ödemelerdeki işte siz bir kredi alacaksınız diyelim ki e, sizin işte maaşınız var diyelim işte kırk bin lira. Yan gelir olarak da işte on beş bin lira toprağın da yine kira gelirini sunabilip orada bir e, bütçeyle aylık ödemede biraz daha artıya geçebiliyorsunuz. Bu önemli bir konu, atlamayalım dedim. Neden gayrimenkul ev tavsiye edersiniz? Neden? Çünkü kredi imkanı olduğu için. Bakın benim elimde şu anda bir buçuk milyon lira param varsa evi nakit paraya almam. Almam. Toprak alabilirim. Ama hepsini kullanmam. Altın alırım. Tar- e, tarla da alırım ve hisse ve fonda alırım. Sepet şeklinde kullanırım bu parayı ben. Bu önemli bir konu. Ve e, ön, örnek veriyorum. Bir ev buldunuz diyelim ki evin fiyatı bir nokta beş milyon lira. Ben bu bir nokta beş milyon lira ekspertiz değerinde aşağı yukarı bu fiyatlar çıkıyorsa zaten e, hadi minimum yüzde altmış diyelim ki veriyor. yüzde seksen veya doksan demeyelim. Gerçekçi olsun birazcık, tamam mı? E, mesela yüzde altmış kredi imkanı dokuz yüz bin lira. Banka eğer verirse hiç kaçmaz. Direkt olarak kullanmak gerekir. Oradaki altı yüz bin lirayı ben verip de o evi alırım. Çünkü niye? Ben dokuz yüz bin lirayı zaten bankadan kullanmışım. Hani bankanın parası. Benim olmayan parayla bir varlık almışım ve o varlık zaten bir şekilde faizler düştüğü zaman fiyatı artacak. Siz kira alabileceksiniz. E, ödediğiniz o aylık ödemeyi de yine oradan ekleyebileceksiniz. Bu mantık bu. Elimizdeki parayı kullanmak için nakit paramıza ev almak doğru değil. Çok mantıksız bir şeydir. Alınmaz. E, bu parayı çok güzel değerlendirebilirsiniz zaten. Ya bugün şu anda herkes zaten bir şekilde milyonu var. bir milyon lira işte hisse, fon, neyse altın vesaire. <coughs> Pardon. Hani bu anlamda da bu paraları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sepet çok önemli bu konuda. O yüzden de hani mesela şöyle bir şey daha söylemiş olayım yayının son anlarında. bir milyon lira param varsa dedim ki ben bunun üçte birini bir toprak alırım. Geri kalan yüzde yirmisi minimum altında olur zaten. E burada baktığımız zaman da e, aşağı yukarı zaten hadi beş yüz bin gitti diyelim ki. Geri kalan beş yüz bin lirayı da arkadaşlar hani yine de almak isteyen varsa, yani ödeyebilen varsa böyle sekiz yüz bin liraya dokuz yüz bin liraya yine evler var. Hiç öyle yok denmesin. Ben Ankara'da biliyorsunuz temelli TOKİ'den ev almıştım. Aylık ödeme bütçesi yani gücü olan varsa kesinlikle düşünmeden alsın zaten. Çünkü şu anda aldığınız sekiz yüz binlik bir evin yani dokuz yüz diyelim da daha güzel bir ev böyle e, yaklaşık on bin lira kira alabilirsiniz ve orada sizin aslında ödeyeceğiniz on beş yirmi bin lira krediyi on bin lirasını kiracı öder. Hadi yirmi diyelim ki kredi varsa on bin. E zaten şu anda diyelim ki beş bin lira maaşınız zam geldi. Etti mi size on beş bin lira? beş bin lira da e, siz ödeyin zaten bir zahmet. Bu şekilde ne olmuş oldu? Siz bir milyon liranızı hem altın, gerekirse hisse senedi veya fon, hem toprak hem de ev almış oldunuz. Ama herhangi bir insan gider ne yapar? O bir milyon lirasıyla bir ev alır veya tarla alır. Ben bütün parama o şekilde bir yatırım yapmam. Bunu söyleyeyim yani. Ve özellikle şunu söylemek <laughs> istiyorum arkadaşlar. Gerçekten acil ihtiyacı olan yoksa araba konusunda örnek veriyorum. Ve e, işte evini almış, kirası var, toprağı var, var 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 tamam mı? E, gidersiniz bütün paranıza araba alabilir, alabilirsiniz ama benim savunduğum ve özellikle yakın olan tüm çevremdeki insanlara da aslında söylemek söylediğim şey şu. Eğer gerçekten hiçbir varlığınız yoksa, ne toprak ne altın ne işte bir kira geliri ev bir şey yok yani. bir milyon liramla gidip de o bir milyonun dokuz yüz bin lirası dahil olmak üzere bir araba alırsanız çok yanlış yaparsınız. Benim tanıdığım çok fazla insan var. Cebinde zaten bir milyon lirası var. O paranın ucu ucuna gidip de kullanıp da bütün parasına araba alan hiçbir varlığı yok bakın. Tekrar söylüyorum, varlık yok. Varlık varsa bir şey diyemem ama varlık yok. Bunu yapıyorlar ve maalesef ve maalesef hani bir laf vardır ya, desinler dışarıya karşı, bu çok yanlış bir tutumdur. Yani en azından yüzde elli kenarda bir paranız olsun ve o paranız yine altın eşittir nakit olduğu için de altında bulundurabilirsiniz, tutabilirsiniz ve bu konuyu da size söylemek istedim. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ben de bu şekilde çünkü davranıyorum zaten.
Fiziki altın arkadaşlar. Hadi ben ne yaparım? elli grama kadar fiziki altın tercih ederim. Ama şimdi elli gramdan fazlası mesela gidip de bir yüz gram ben evde tutmam yani. Onu söyleyeyim. Altın fonu. Yani, yani şöyle bir şey mesela yüzde on diyelim ki karınızdan stopaj var. Olsun. Ya zaten sizler on bin lira bir kar etmişsiniz. bin lirasını verin zaten. Ne olacak yani? Yani fiziki altında aldığınız tutarda da hemen hemen baktığınız zaman zaten aslında bir o alım satım makaslarında da o fiyatı ödemiş oluyorsunuz diyebilirim. Merhabalar diyor. bir milyon altı ikinci el konut kredisi için peşinatın yüzde yirmisi yeterli deniyor diyor. Şimdi şöyle aslında bakıyorum. Peşinatlarda bilginiz olsun, evde evin ekspertiz değerinin mesela evin fiyatı sekiz yüz bin lira diyelim ki Ankara diyelim mesela. Tamam mı? sekiz yüz bin liranın e, ekspertizleri çıktı altı yüz bin lira. altı yüz bin liranın enerji sınıfı yüzde altmış olduğu için size banka üç yüz altmış bin lira kredi verir. E, siz de sekiz yüz eksi üç yüz altmış bin lirasını şu anda kredi kullanabilirsiniz. Alınır mı? Alırım. Ben yüzde elli ile almıştım. yüzde elli e, yani evin fiyatının yüzde ellisini kredi almıştım. Alınır. yüzde elliye kadar kredi konutta kredi alınır ve alınması gerekir. Hele hele şu anda zaten kaçırmamanız gerekiyor. Çok iyi, güzel, kıymetli bir insansın diyor. Çok teşekkür ederim. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorsun. Çok teşekkürler, sevgiler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Nur Cum diye bir isim ve soy isim gibi görünüyor. Sizin önderliğinizde bir oluşumla daha büyük bir yatırım planlayacak mısınız? Böyle projeniz var mı? Var aslında. Kooperatif biliyorsunuz, yani bir şu an dokuz on kişilik bir kooperatif grubumuz var bizim. Yani çok aşırı yoğunluk olduğu için son imzaya kaldık. Bütün evraklar şu an tamam zaten. E, kooperatifimizi bir aksilik olmazsa bu hafta kuruyoruz ve zaten e, aynı zamanda bu bütün fırsat toprakları da kendi içimizde işte satın alıp veya bulup değerlendirip karar verip e, bu şekilde bir adım atacağız. Benim e, en büyük tabii ki ilkem şu, güvendir arkadaşlar, güven. Evet, belki bizim ülkemizde çok fazla böyle bu güven suistimal edildi ama e, ben en azından iki sene civarlarında buralarda olduğum için ve e, belli bir kitlem var. Gerçekten toplamda seksen bine yakın bir kitlem var ve artık herkes beni bir şekilde uzun zamandır gördüğü için de yakinen tanımış oldu. En azından işte Instagram olsun, YouTube olsun, TikTok olsun bir şekilde e, burada iletişim halindeyiz ve yani en azından kameraya baktığımda sizlerin gözünüzün içine baktığımı düşünüyorum. Ben böyle görüyorum en azından ve Sizlerin güzel yorumları da beni çok mutlu ediyor. Ben de e, emin, yani umuyorum ki değil aslında eminim ki sizleri mağdur etmeyeceğim. En ufak bir, yani çünkü bir kişi bile diyorum ki bu seksen bin kişi bir yere bırakıyorum ben. İzlenmeleri saymıyorum. Bir kişi bile mağdur olursa o zaman ben başarısız olmuş olurum. Benim ilkem bu aslında. Bunu tüm samimiyetimle size söylüyorum. Bakın canlı yayın aslında ne kadar zor bunları söylemek normalde bir insan için ama ben hiç zorlanmıyorum. Çünkü sizden aldığım bir güç var. Kendimin farkındayım ve ne yaptığımı çok iyi biliyorum ve ne yapmamam gerektiğini de çok iyi biliyorum. O yüzden de e, uzun yıllar boyunca umarım Türkiye'deki bu güvensizlik algısını yıkarız ve şeffaf bir şekilde herkesin fikrini söyleyebileceği güzel bir ortam kurup, hatta buluşmalarımız olmuştu. Bunları sık sık tekrarlamak istiyorum. Sizlerle yakından da tanışmak istiyorum ve böyle güzel arkadaşlıklarla, güzel böyle ekip kurarak yolumuza devam etmek istiyorum arkadaşlar. Diyerek de videomu sonlandıracağım. yirmi altı dakika olmuş. Ee, sizleri çok seviyorum. Umarım herkesin bol bol kazancının olduğu e, yeni bir böyle yani yıl sonu olur şu anda ve yeni yıla da bu şekilde gireriz. Ben sıkı çalışmaya devam edeceğim. Sanmayın ki yok borsa düştü bir şey oldu, Aydın Karacan yok ortada, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben çok sıkı çalışıyorum, yoğun çalışıyorum ve e, özellikle seyahatlerim de olacak, sürprizlerim olacak. Bunların aslında oluşumunun içerisindeyim. Bu yüzden yoktum, öyle söyleyeyim ama e, daha böyle kuvvetli bir şekilde kaldığım yerden devam edeceğim. E, başka sorularınız varsa lütfen yorumlarınızı yazın. Ben alırım diyor senden diyor. Ee, Sevda Mine e, evet Elmirhan diye bir takipçimiz. Çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. İki platformdan da canlı yayındaydım. Önce Instagram'ı kapatıyorum. Sonra da YouTube'u kapatıyorum. Görüşmek üzere.